Kot, mavi kot, altında terlik var, üstünde kaban var, siyah.
elli senelik eşim. Ee, böyle kapıyı da yavaş örterek burada gidiyor. Kamerada kendim de gördüm. Suyu dolduruyor, çöpleri atıyor. Olay bu. Burada gidiyor, geri dönmüyor. Sorunumuz elli senedir yok. elli senedir onun kaşına kara var diye demiş, o da bana dememiştir. Böyle bir e, aile düzenimiz var. dört bin avro var.
dört bin avro tabii e, emniyetli bir yerde yani. Üstünde sadece bir tişört, yazlık ayakkabı, kot pantol var. Yani pardösüsünü de almamış. Yani iki tane de şey hem kışlık hem yazlık şeysi var. Onları da almadan ayakkabıyı giymedi. Arabanın içinde belli. Ayakkabılar olduğu gibi duruyor öyle. Almadan öyle kamerada gördük zaten. O odur budur yok. Arıyoruz bulamıyoruz. Ben de bana dediler jandarma git filan dediler. Dedim ben o gelecek diye hep bekliyorum burada. Yani gerçekte de öyleyim.